Selamlar herkese. Yeni Assassin's Creed oyunu sızmış durumda. Biliyorum sızmış diyorum. Hikayesi ve aslında olabilecek olaylar sızmış durumda. Kesin olacağını aslında söyleyebilirim bunun ama siz bu haberi duyduktan sonra biraz şaşırabilirsiniz. Çünkü böyle bir oyunun geleceğini kimse beklemiyordu açıkça söylemek gerekirse. Ben bile beklemiyordum. Şimdi sızıntıya gelelim. Basim'in oyunu geliyor. Bu yılın sonuna doğru ya da 2023'ün başında olmak üzere. Biliyorsunuz Assassin's Creed Valhalla'da, spoiler bundan sonrası, Layla öldükten sonra Basim ana karakterimiz oluyordu ve Basim'in aslında Loki olmadan önceki halini anlatacakmış bu oyun. Yani Basim aslında Loki'nin reenkarne olmuş hali ama Basim aynı zamanda da bir Hidden One, yani Assassin diyebiliriz böyle. Kendisi ne iyi ne de kötü bir karakter olduğunu kesin olarak bilmediğimiz için sadece Layla'nın öldüğünü burada biliyoruz. İyi ya da kötü bir karakter olmadığı için ve son oyunda ana karakterimiz olarak Layla'dan sonra bize sunulduğu için böyle bir oyunun Ubisoft tarafından mantıklı olabileceğini düşünüyorum ve aynı zamanda bu hikayeyi de bağlayabilir. Ama şöyle soru işaretlerim var burada. Bu oyunu en başta tasarlarken bir oyun olarak düşünmemişler bunu. Bir Assassin's Creed Valhalla yan DLC'si olarak düşünmüşler ki zaten büyük ihtimalle Basim'in Layla'nın yerine geçmesinin sebebi de bu. Yani Basim'in anılarını görebilecektik daha öncesinden. Bence Basim'in bu kadar süre yaşamasının sebebi işte o ağaç içerisinde yaşayıp geri dönmesinin sebebi asa sayesinde, hikaye açısından söylüyorum en azından. Onun anılarını görmemiz olacaktı en azından arada sırada ama bunun sonradan farklı bir satış projesi içerisinde oyuna doğru çevrildiğini ve aslında 2022 yılı içerisinde, yani bu yıl içerisinde Mart ayında çıkacak olan Ragnarok dışında herhangi bir yan eklentinin Valhalla'ya geleceğini herhangi bir şekilde şu an duymadık ya da geleceğini düşünmüyorum ben bundan sonra da. Şimdi oyun hakkında bilgi vereyim daha doğrusu. Ana karakterimizin Basim olduğunu ve Bağdat'ta oyunun geçeceğini söyleyelim ve aynı zamanda oyunun Valhalla'daki etkinliklerden çok önce olacağını söyleyebiliriz. Oyun kısa olacak, büyük bir haritası olmayacak. Yani bu İrlanda DLC'si ya da Paris DLC'si boyutunda olacak ama haritanın içerisinde zengin odaklar olacak. Yani oyun tamamen bir RPG oyunu değil de bir gizlilik oyunu, bir işte uzun zamandır fanların istediği bu tam suikastçı olma isteğini yansıtacağını söylüyorlar. Tamamen gizlilik üzerine yoğunlaşacağını ve herhangi bir süper güç olmayacağını söylüyorlar bunlar. Büyük ihtimalle bu Bağdat içerisinde zaman, yani o zaman içerisinde önemli olan insanlarla tanışıp Basim'in de nasıl Hidden One olduğunu oyunun başına göreceğiz. Sonrasında ise Basim'in ilk görevlerini falan filan, hatta kendisinin Loki olduğunu falan filan da görebiliriz. Bu eklenti sayesinde sanırım Assassin'lerle ilgili daha fazla bilgi ve daha fazla içerik göreceğiz gibi gözüküyor. Ben o bölge içerisinde işte Bağdat'ta da Irak'ta da tabi Haşhaşinler hakkında bilgisi olanlar vardır zamanı içerisinde. Hatta bunların da doğru olduğunu bilenler vardır. Bu oyun içerisinde yani Bağdat dediğim, Irak dediğim yerde zengin hikaye olduğunu düşünüyorum. Yapımcılar için de aslında bu oyunu yazmakta kolay olmuştur. Tabi Bağdat'ta geçeceğini, Basim'in ana karakter olacağını söyledik. Oyunun da 2022'nin sonunda ya da 2023'ün başına çıkması düşünülüyor. Tabi ne olur ne gider bilmiyoruz ama Ubisoft'un ilerleyen aylar içerisinde bir basın konferansı yapması düşünülüyor bu yıl içerisinde. Burada da oyunu açıklaması Bekleniyor tabi. Bunların hepsinin söylendi olduğunu hatırlayalım ama ben bu oyunun %100 geleceğini düşünüyorum. Kaynağımız da sağlam aslında. Jason Schreier, bu abimiz de önceki videolarımda sürekli söylüyorum. Yani doğru kaynağı olan birisi genelde ki dünya gündemi içerisinde, oyun gündemi içerisinde bazı skandal haberleri yaparak gün yüzüne vuran ilk kişidir kendisi ve ondan sonra bazı şeyler başlamıştır ve kaynağı genelde %90 civarına doğru oluyor. %10 da tabii gazetecilik payına veriyorum burada ama adamın kaynakları doğru oluyor. Sizler neler düşünüyorsunuz bu yeni oyun hakkında? Sizce tutar mı? Sadece gizlilik üzerine odaklanmış bir Assassin's Creed oyunu bence tutar. Hem de haritanın daha kısa ve hikayenin uzun olmayacağını, sadece ana gameplay'e odaklanacağını düşündüğüm zaman bence eski Assassin's Creed oyunları tadında daha da iyisi bir oyun olabilir diye düşünüyorum. Hatta bu oyunun da seri içerisinde kilit noktası olduğunu düşünebiliriz. Bu da 2024 yılı içerisinde Infinite adında bir oyun çıkacak ve daha yapım aşamasında olduğu için bu oyun üzerinde yani başarı sağlanır ise bu tip oyunlar ya da Infinite içerisinde böyle mekanikler görme şansımız var. Bir videonun daha sonuna gelmiş oluyoruz. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.